Sayın Valim, çok değerli milletvekilim, kıymetli bakan yardımcılarım, TOKİ Başkanımız, Sermaye Piyasası Kurulumuzun çok değerli başkanı, Halk Bankamızın çok kıymetli genel müdürü, kıymetli genel müdürlerim, değerli çalışma arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, çok değerli basın mensupları, öncelikle sizleri, aziz İstanbullu hemşehrilerimi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında Eskişehir'deki orman yangınına müdahale ederken şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitlerimizin acılı ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı dileklerimi buradan ifade etmek istiyorum. Allah ülkemizi, milletimizi, ormanlarımızı, yuvalarımızı her türlü afetten korusun diyorum. Buyurun hep birlikte şehit olan ormancılarımız için, AKUT görevlilerimiz için birer Fatiha okuyalım. Değerli misafirler, bugün göz bebeğimiz İstanbul'da çok kıymetli bir toplantı vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Hep birlikte damlaya damlaya ev olur diyor milletimizin en büyük hayallerinden biri olan ev sahibi olma hayalini gerçeğe dönüştürüyoruz. Birikimi olmayan vatandaşlarımızın çok cüzi miktarlarda ev sahibi olmalarını sağlayacak çok önemli, çok büyük bir adım atıyor. Gayrimenkul sertifikasının tanıtım programını burada hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Ben bizimle bu büyük heyecanı paylaşan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve buraya gelen kardeşlerimize, bu projede emeği olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Değerli dostlar, öncelikle şunu ifade etmek isterim. Biz son yirmi üç yıldır olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde insanımız için, şehirlerimiz için ve burada vatandaşlarımızın sıcak yuvalarında geleceğe güvenle bakmaları için gece gündüz çalışıyoruz, koşturuyoruz. Çünkü biz ev sahibi olmanın, bir yuva kurmanın, çocuklarını güvenle geleceğin bu anlamda emanet edeceği güvenli bir çatıya sahip olmanın ne kadar kıymetli olduğunu çok ama çok iyi biliyoruz. Bizim insanımız için ev, huzurun yegane adresidir. Mutluluğun tek anahtarıdır. Bu yüzden iki bin ikiden bu yana herkes için yuva, herkes için umut dedik ve gece gündüz demeden çalıştık. Sosyal devlet anlayışıyla vatandaşımızın en temel hakkı olan barınma hakkına ilgili bu hakka dair gerçekten çok önemli fırsatlar sağladık. En zor günlerde bile çok önemli kampanyalar yaptık, projeler yaptık. Ev sahibi olmayan tek bir kardeşimiz kalmayacak dedik ve elli bin, yüz bin sosyal konut projeleriyle, ilk evin projesiyle, yarısı bizden kampanyasıyla vatandaşlarımızın yanında olduk. Ve bu kapsamda dile kolay bugüne kadar tam bir milyon altı yüz yetmiş üç bin sosyal konut inşa ettik. Bu projelerle birlikte beş milyon dar gelirli vatandaşımızın güvenli yaşam alanlarında burada huzurla, güvenle yaşamasını temin ettik. Kentsel dönüşüm projelerimiz seksen bir ilimizde istisnasız devam ediyor. Nerede acil öncelikli bir iş varsa, özellikle İstanbul'umuzu riskli yapılardan kurtarmak için, o beklenen büyük depreme hazırlamak için var gücümüzle çalışıyoruz. Ve bugüne kadar kentsel dönüşüm kapsamında da bir milyona yakın konutu dönüştürdük ve milyonlarca İstanbullu kardeşlerimizi bu anlamda güvenli evlerine kavuşturduk. Halen bugün baktığınızda İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde hemen hemen her yerinde hız kesmeden dönüşüme devam ediyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üçte hep birlikte asrın felaketini yaşadık. Hamdolsun bugün deprem bölgesinde günde beş yüz elli, saatte yirmi üç konut inşa ediyoruz.
iki yüz bin orada mimar, mühendis, işçi kardeşimizle birlikte vatandaşlarımız, oradaki depremzede kardeşlerimiz evlerine bir saat daha erken girsin diye gece gündüz demeden çalışıyoruz. iki yüz elli bin konutumuzu Sayın Cumhurbaşkanımızın, yine kardeş ülkemiz Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'in de teşrifleriyle, içinde okullarıyla, konutlarıyla, parklarıyla, camileriyle, tüm yaşam alanlarıyla, altyapısıyla birlikte afetzede kardeşlerimize teslim ettik. Kardeşlerimizin yarasını sardık ve inşallah söz verdiğimiz gibi kalan iki yüz üç bin yuvamızı da yıl sonuna kadar tamamlayacağız ve inşallah bu yıl sonunda her bir depremzede kardeşimizi o sıcak, huzurlu, güvenli yuvasına kavuşturacağız. Onlara sözümüz var. Bu sözü tutmak için de tüm arkadaşlarımla birlikte gece gündüz çalışmaya inşallah devam edeceğiz. İnanın bunları aynı anda yapmak, işte az önce ifade ettiğim sosyal konut projelerini üretmek, kentsel dönüşümle evleri yenilemek, on bir ilde beş yüz bin konutu eş zamanlı yürütmek, bir Avrupa ülkesi büyüklüğündeki alanı yeniden inşa etmek, Türkiye dışında hiçbir ülkenin başarabileceği bir iş değildir. Dünyada da bunun zaten başka bir örneği de yoktur. Bu sağlam bir teknik altyapı, güçlü bir irade, güçlü bir lider ve siyasi kararlılık gerektirir. Şimdi inşallah yıl sonunda yepyeni bir aşamaya daha geçiyoruz. Hem kentsel dönüşüme katkı sunmak hem de gayrimenkul kira artışlarını aşağı çekmek için yıl sonunda yeni sosyal konut projelerimizi başlatıyoruz. Şu anda TOKİ'mizde yine ilgili kurum ve kuruluşlarımızla detaylar üzerinde hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Ev sahibi olmayan, ilk evini alacak gençlerimize, emeklilerimize, dar gelirli ailelerimize, memur kardeşlerimize ev imkanı olmasına destek olacak Cumhuriyet tarihinin en büyük projesini inşallah Sayın Cumhurbaşkanımız yıl sonuna kadar milletimize müjdeleyecek ve Bu projeyle birlikte de yine deprem bölgesinde bitirdiğimiz beş yüz bine yakın konutla birlikte göreceksiniz. Hem deprem bölgesinde hem de seksen bir ilimizde kira fiyatlarının, konut fiyatlarının düştüğünü, vatandaşlarımızın konuta erişiminin kolaylaştığını da hep birlikte göreceğiz. Şu an deprem bölgesinde konutların teslimiyle birlikte üç bin liraya kadar kiraların düştüğü şehirlerimiz var. Ortalama altı yedi bin, sekiz bin lira seviyelerine kiralar düştü ve o gün için evimizi, ocağımızı, yemeğimizi paylaştığımız, evlerimizde misafir ettiğimiz depremzede kardeşlerimiz artık bu konutlara taşınmayla birlikte hem İstanbul'da hem Ankara'da hem İzmir'de yaşanan o konut darlığını da inşallah hep birlikte çözmüş olacağız. Bu azimle, bu kararlılıkla milletimizi sağlam ve konforlu yuvalara kavuşturmaya devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, her geçen gün görüyoruz, şahit oluyoruz, dünya değişiyor. Şartlar farklılaşıyor. Küresel ölçekte ekonomik dalgalanmalar yaşanıyor. Pandemi sonrası koşullar her dakika yeni bir yüzüyle karşımıza çıkıyor. Bölgesel krizlere baktığımızda ve işte ülkemizin de yer aldığı bu coğrafyada çatışmalar her geçen gün artarak devam ediyor. Tüm bunların yanında bir de altı Şubat depremleri gibi büyük afetler maalesef konut piyasası üzerinde baskıyı derinleştiriyor. Özellikle büyük şehirlerde kiralar artıyor. Vatandaşımızın konuta erişimi zorlaşıyor. Elbette ki biz tüm bu zorlukları görüyoruz. Vatandaşımızın her gittiğimiz yerde sesine kulak veriyor, onların dertlerini kendi derdimiz biliyoruz. Daha iyisini nasıl yapabilirizin cevabını arıyoruz. Vatandaşımızın ev sahibi olabilmesi için emin olun her türlü enstrümanı kullanıyoruz. İşte bu önemli arayışın somut bir yansıması olarak bugün gayrimenkul sertifikasını gururla sizlere sunuyoruz, tanıtıyoruz ve Bu kapsamda gerek gayrimenkul sertifikasıyla, gerek yeni konut arzlarıyla, yeni arsa arzlarıyla birlikte konut sorununu kökten çözeceğiz. Bu bizim işimiz ve bunu çözmek için gerekli her türlü iradeyi Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gösterecek ve seksen bir ilimizi hem afetlere hazırlayacağız hem de bu kapsamda yapılması gereken tüm işleri bir koordinasyon içerisinde, bir uyum içerisinde milletimizle el ele vererek yürütmeye devam edeceğiz. Değerli dostlar, gayrimenkul sertifikasını tanıtıyoruz. Peki nedir bu gayrimenkul sertifikası? Vatandaşımızın küçük birikimleriyle büyük hayallere ulaşmasını sağlayacak bir yatırım aracıdır. Kısa, öz bu şekilde tarif edebiliriz. Yani bu sertifika gayrimenkul projelerine küçük paylarla ortak olmanızı sağlayan ve o ortak olduğunuz konutunuz, hisseniz, Borsa işlem, İstanbul'da işlem gören hisse senedi gibi alınıp satılabilen bir enstrümandır. Bu yatırım aracını ilk etapta şehrin merkezinde, şehrin en kıymetli diyeceğimiz alanında Başakşehir'deki Damla Kent projesiyle, evleriyle hayata geçiriyoruz. Buradan hem havalimanına yakınlığı, hem ulaşım mesafesi, hem geleceğe dönük değerlenecek bir arazi olması, yürüme mesafesinde her türlü ulaşımı sağlayabileceğiniz, her türlü konforun bu projede detaylı bir şekilde düşünüldüğü, sunulduğu bu projemizi inşallah sertifika yöntemiyle halka arz edeceğiz. Bu sistemin en güzel yanı nedir biliyor musunuz? Birikiminiz az olsa bile cüzi miktarlarda bu sertifikaları alarak yatırım yapabiliyorsunuz. Sertifikalarınızı biriktirdikçe proje sonunda yeterli sayıya ulaştığınızda o projeden ev sahibi olabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz birikimlerinizi nakite çevirerek gelir elde edebiliyorsunuz ki fiyatlara da baktığınızda gerçekten piyasa fiyatları ve bu projeye özel indirimleriyle birlikte sunulmaktadır. Yani bu projeden ev alan vatandaşlarımızın kazanacağı, gayrimenkul artışlarından faydalanacağı bir modelle sunulmuştur.
Ve mesela hayalinizdeki ev için yeterli sertifikaya ulaştınız. Ne yapıyorsunuz? Başvurunuzu yapıyorsunuz ve beğendiğiniz daireyi seçiyorsunuz. O daire sizin için ayrılıyor, başka hiç kimseye satılmıyor. Proje tamamlandığında ise işte TOKİ ile, Emlak Konut'la bakanlığımız çatısı altında güvenle inşa ettiğimiz bu projeden tapunuzu alıyorsunuz. Üstelik bu sistemle paylı mülkiyet hakkı da var. Bu imkana da erişebiliyorsunuz. Yani iki ya da daha fazla kişi sertifikalarını birleştirerek aynı konuta ortak olabiliyor. Tapuya isimleriniz, hisseleriniz oranında yazılıyor ve bu sertifikalar sadece ev sahibi olma fırsatı da sunmuyor. Bununla birlikte gayrimenkul değer artışlarından da faydalanmanızı sağlıyor. Borsa İstanbul'da işlem gördüğü için istediğiniz zaman alıp satabiliyorsunuz. Hem borsa derinliğini arttıracak hem de gayrimenkul sektörüne güç katacak, değer katacak. Satış emri verdiğinizde sertifikalarınız o günkü borsa fiyatından satılıyor ve paranız hesabınıza yatırılıyor. Gayrimenkul sertifikasının halka arz fiyatı, değerleme fiyatı üzerinden yüzde yirmi beş indirimle yedi lira elli dokuz kuruş olarak belirlendi ve ilk etapta beş bin konutla bu halka arzı başlatacağız ve burada İstanbul'un farklı alanlarında, Türkiye'nin farklı alanlarında bu projeyi hızla genişleteceğiz. Üstelik tüm bu süreç işte bakanlığımıza bağlı TOKİ'mizin ve emlak konutumuzun güvencesi altında. Yani bu kapsamda güvenilir, şeffaf ve tamamen vatandaş odaklı bir sistemi hayata geçiriyoruz. İnşallah bu proje küçük birikimlerle büyük hayaller sloganıyla her bir vatandaşımızın ev sahibi olma hayaline büyük bir kapı aralayacak. Kıymetli dostlar, biz vatandaşımızın uygun maliyetlerle, güvenle, huzurla ev sahibi olabilmeleri için bugüne kadar elimizden gelen tüm gayreti gösterdik, göstermeye de inşallah devam edeceğiz. Gayrimenkul sertifikası bu kararlılığımızın en yeni ve en güçlü adımlarından biridir. Şunun altını önemle çizmek isterim. Bu proje sadece bir yatırım aracı değildir. Bu proje kira fiyatları düşürme azmimizin bir kanıtı, milletimizin yuva hayalini gerçeğe dönüştürme sözümüzün de bir ispatıdır. Onun için Damlaya damlaya yuva olur diyoruz ve biz bu damlaları birleştirerek vatandaşımızın hayallerini gerçeğe dönüştürmekte kararlıyız. Bu yüzden biz her bir vatandaşımızın yüzündeki tebessümü görmek, çocuklarımızın güvenle büyüyebileceği bir yuvaya kavuşmasını sağlamak için hep birlikte durmadan, duraksamadan çalışacağız. Bu yolda TOKİ'mizle, emlak konutumuzla, ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımızla, paydaşlarımızla omuz omuza vererek milletimizin yanında zor gününde de, iyi gününde de olmaya devam edeceğiz. Ben bu duygularla ilk etapta beş bin konut sunacağımız ve hızla genişleteceğimiz gayrimenkul sertifikasının bir kez daha İstanbul'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyor ve bu süreçte gösterdikleri destek için başta Sermaye Piyasası Kurulu Başkanımız, Başkan Yardımcımız, tüm çalışanlarımız, yine TOKİ ve Emlak Konut'taki çalışma arkadaşlarıma, projede emeği geçen tüm mimarlarımıza, mühendislerimize çok çok teşekkür ediyor ve gayrimenkul sertifikasının İstanbul'a hayırlı olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Müsaadelerinizle bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz sizi. Günün anısına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız